Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Son yirmi senedir Yunanistan'da yaşıyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve yatırım yoluyla oturum izni. Aralık ayı çok soğuk, hem yağmur hem soğuk. Şu anda yedi derece. Atina'nın görebileceği en fazla soğuk bu kadar. üç, üç derece, yani sıfıra sıfır derece olmuyor. İzmir'e tekabül ediyor buranın iklim şartları. Selanik'te İstanbul'a benziyor. Orası daha nemli ve kışları da daha sert. Şu anda Vuliagmenis Caddesi'ndeyim. Yunanistan'da yaşamakla ilgili biraz video yüklemek istiyorum. Çünkü sadece mülkleri gösterip sadece oturum izni, izni sürecini anlatmak istemiyorum. Burada buradaki yaşantıyla alakalı ufak tefek size bazı ipuçları vermek istiyorum. Bunlar suvlaki, frappe, kafe, uzo tarzında değil, biraz daha derine inmek istiyorum. Biraz önce bir e, mülk görmeye gittim e, ve oranın da sahibi e, bir taksiciydi. Taksi, taksi, taksisi varmış. Dedim e, bugün çok çok iş yapacaksın, yağmur yağıyor, e, motorlar e, motorlarla gezmiyorlar. E, Yağmurda motor e, kullanmıyor Yunanlılar ve e, hava durumu da çok hava durumunu da çok yakından takip ediyorlar. Yani benim e, diğer emlak e, emlak konusunda işbirliği yaptığım e, emlakçıların çoğu e, bütün haftanın e, hava durumuna bakıyorlar. Ona göre programlarını ayarlıyorlar. E, Biz yaz, kış, yağmur, çamur demeden, ya benim böyle bir e, şeyim yok, böyle bir e, e, alışkanlığım yok. Yani yarın ne olursa e, sokaktayız her zaman, e, sokaklardayız. Hiç böyle yağmur yağacak, dışarı çıkmayın falan öyle bir plan yapmıyorum. Neyse e, dedim ki bugün çok e, iş yapacaksınız. E, dedi ben dedi yağmurda çıkmıyorum. Dedim neden? Valla dedi e, insanlar dedi yağmurda dedi e, çok dikkatsiz araba sürüyor ve e, yağmur yağdığı zaman çalışmıyorum. E, bu, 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 bu bir gösterge yani e, şöyle söyleyeyim, e, bunu niye söylüyorum, bu olayı niye anlatıyorum? E, Yunanlılar böyle e, çalışayım, deli gibi çalışayım, e, para, para kazanayım tarzında e, çoğunluk öyle değil. E, belli bir e, maddi e, rahatlığı olan e, insanlar e, bu şekilde düşünüyor. E, bize tabii çok e, ters geliyor. E, bunun e, değişik sebepleri var. E, yani onun için e, biraz derine inmek istiyorum. Devlet burada e, insanlara e, elinden geldiği kadar e, yardımcı olmaya çalışıyor. E, ve sosyal e, bir devlet e, olarak üzerine düşen e, görevi yapıyor. Dolayısıyla Yunanlıların e, çok çok büyük bir gelecek kaygısı yok. E, o yüzden de e, bizim e, bizim gibi Türkiye'de e, yaşamaya alışmış, Türkiye'de e, doğmuş, büyümüş, e, o mantıkla hareket eden insanlara bu tembellik olarak e, tembellik olduğunu zannediyoruz. Ancak e, bunu e, bu çerçevede değerlendirmek biraz e, sığ bir düşünce gibi geliyor bana. E, zengin e, Yunanlılarla alakalı da e, şöyle bir izlenimim var. E, başarılı olmuş, zengin olmuş insanların e, dört milyon euro e, kazanana kadar, yani dört milyona kadar, beş milyona kadar olan e, e, gelirlerinden sonra e, fren koyuyorlar, stop koyuyorlar. Orası bir stop e, durumu bunlar için. Hemen gidiyorlar, işlerini bırakıyorlar, e, işlerini kapatıyorlar veya satıyorlar. E, bir iki tane e, bina alıyorlar. E, bunların e, kirasıyla e, ya çocuklarına bırakıyorlar ya da e, çocuklarına bırakıyorlar e, ve kendilerine de ya köylerinde ya herhangi bir adada e, bir ev alıp hayatlarına e, bu şekilde devam ediyorlar ve e, kira gelirleriyle yaşıyorlar. Buraya ilk geldiğim zaman e, çok dikkatimi çekmişti. Yani çok fazla büyük bir e, sanayi üretimi yok. Yunanistan turizmle geçinen e, bir e, ülke. Yani deniz, e, kum, e, Akropol, e, bu tarz şeylerle para kazanan bir ülke. Çok e, ağır bir e, sanayisi yok. E, tarım, tarımla alakalı e, üretim var. E, mesela e, pirinç e, çok gider e, Yunanistan'dan e, Türkiye'ye. E, meyve satıyorlar. E, elma, e, portakal gibi e, meyveler e, satılıyor. E, mesela e, Türk pirinç e, firmaları e, Selanik'i çok iyi bilir. Belki bilmezsiniz. E, Türkiye'de e, e, yanlışım yoksa e, burada Ronaldo diye bir e, kalite var, pirinç kalitesi. E, o da e, Türkiye'deki e, Osmancık, e, yanlışım yoksa e, bir e, pirinç türü var. E, daha ucuz olduğu için Ronaldo onu alıyorlar, e, Türkiye'ye getirip Osmancık diye satıyorlar. E, şimdi pirinç firmaları kızacak bana ama e, gerçek bu. E, Türkiye ile Yunanistan arasındaki e, ticari e, konuları da e, yavaş yavaş size anlatmaya e, başlayacağım. E, öyle göründüğü gibi e, az buz e, bir e, ticaret hacmi yok. E, Yunanlı toptancılar, e, Yunanlı e, iş adamları e, Türkiye'yi çok çok iyi tanıyor. E, firma bazında da e, iyi tanıyor diyebilirim. E, ticaret hacmi de e, çok e, yüksek. Neden? Çünkü e, transit e, zamanı, yani İstanbul'dan e, Cuma günü e, çıkan bir tır pazartesi e, öğle, öğle saatleri gibi e, gümrüklemiş oluyor ve e, pazartesi akşamı da eğer iyi bir organizasyon olursa e, bu, bu ürünler ithalatçının elinde olabiliyor. Ee, Yunanistan'la Türkiye e, arasında daha da fazla olması lazım bu ticaret e, ilişkisinin. Ee, özellikle bu dönemde şu anda e, Türkiye'deki dolar durumuyla e, Türkiye e, çok çok ucuz kaldı. E, ve e, Yunanlı e, tüccarlar, e, ticaretle uğraşan insanlar da e, sanırım e, bu, bu, buradan sonra e, çok e, e, Türkiye'yi radarlarına daha yoğun e, alacaklar. Zaten duyuyoruz işte Edirne'den, e, Bulgaristan'dan adamlar geliyor, e, süpermarketleri talan ediyor e, tarzında şeyleri e, duyuyoruz. E, e, kurla ilgili e, yorum yapmayayım. E, o konu e, beni aşar. E, o konuyu benden daha iyi yapan insanlar var. E, durum e, bu. E, Yunanistan'da yaşamla alakalı ufak tefek e, ipuçları e, vermeye başlayacağım. E, kendi izlenimlerim, kendi tecrübelerim, kendi e, kendi gördüğüm şeylerle alakalı. E, kanalımıza üye olun, arkadaşlarınızla paylaşın e, ve e, sorularınız varsa da mutlaka sorun. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Atina'nın yağmurlu e, sokaklarından e, Türkiye'ye selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.